Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bu nasıl bir cihaz? Bu nasıl bir cihaz? Hoparlör değil mi bu? Hmm. Sinirden manyak edecek bir şey mi bu beni? Gramofon. <laughs> Birisi hoparlör yazmış. Çok gülüyorum ya böyle. Böyle şakalarınıza aşırı gülüyorum. <laughs>
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben İstanbul'da yaşıyorum. on sekiz yaşındayım.
Ah gülüm, on sekiz yaşında niye milletle görüşüyorsun?
İstersen hikayeye başlayalım.
Ah gülüm benim.
Zamanın popüler olan bir internet sayfasını kullanıyordum, uygulamasını. Oradan da hani insanlar bulunduğu yerin konumunu falan atıyorlar, paylaşım yapıyorlar.
Foursquare.
Ben de aynı şekilde paylaşım yapmıştım.
Foursquare.
Sonra oradan birisiyle tanıştım. İki hafta boyunca biz görüşmeye devam ettik, konuşuyoruz. Neyse bir gün buluşalım dedik. Bana
Foursquare'de millet birbiriyle nasıl tanışabiliyor Foursquare'dan? Hayır, yer bildirimleri yapılan, yer bildirimleri yapılan bir uygulamaydı dedi. Dedi ki, dedi ki yer bildirimleri ne? Evlenen mi var? Arkadaşlar o Swarm'ın ilk adı Foursquare'di, sizi üzmek istemem ama. Ya onun ilk adı Foursquare'dı. İşte gene yaşımızı belli ettik. <laughs> İşte gene, gene yaşımızı belli ettik hiç istemeden.
biraz e, bir saatlik falan bir uzaklık mesafesinde oturuyordu kendisi. Sonra biz görüştük ama ben tabii ilk görüşmede nasıl güvendiysem bilmiyorum artık, arabasına bindim.
Ana yedik.
Daha sonrasında arabasına bindikten sonra kafeye gideceğiz sanıyorum ben. Ama böyle bilmediğimiz yollara falan girmeye başladık. Zaten elimden direkt telefonu aldı. Telefonu alınca ben hani bir tedirgin oldum. Korkma, bir şey olmayacak dedi bana. Tabii bana yanıma gelirken de böyle e, bir sürü gül almış. Yani o kadar fazla gül almış ki ya bir insanın gözünü boyamak nasıl bir şeyse artık.
Organ mafyası falan mı?
Sonrasında biz ilerledik ilerledik ama o kadar uzaklaştık ki artık bulunduğumuz konumdan. Böyle çok karanlık yerlere girmeye başladık. Sonra arabayı bir yerde durdurdu. Durdurduğu yer sağ tarafımızda böyle bir göl vardı.
Aa!
Ama o göl zaten kapkaranlık, hava buz gibi, akşam vakitleriydi. Daha sonrasında araçtan indi, geleceğim dedi. Tabii ben korkuyorum hala çünkü telefonum onda ve ne
Gözde mi geldi? Gözde mi geldi? Görmedim lan. Gözde mi geldi? Gözde hoş geldin. Gözde hoş geldin. Göremedim. Göremedim geldiyse. Vallahi göremedim. Yukarılara da baktım. Şimdi gene göremedim. Gözde gelsin hoş gel. Bir şey söyleyeyim mi? Benim elimden telefonumu alacak. Aa, camdan atarım ki kendime.
Canlı. Ben bayılırım ya böyle bir şey yaşasam herhalde. Baygınlık falan geçiririm gibi geliyor yani.
Yapacağını hiç bilmiyorum. Daha sonrasında e, arabadan indikten sonra içeri geldiğinde e, affedersiniz ama hani yanlış bir kötü bir bölgesini açtı işte. Ben tabii şaşırdım. Ne olduğunu anlamadım bir anda. Sonra arabadan in dedi bana.
Ne?
İndim, bana yaklaşmaya kalktı. Tabii izin vermedim. Ağlamaya başladım direkt. Ama o kadar çok ağlıyordum ki yani tabii gözü dönmüş durumdaydı. Benim ağlamama hani ne bileyim acımadı yani bana açıkçası.
Yapma. Yapma.
Birazcık ben böyle uzaklaştım. İşte ben bağırmaya başladım. Git buradan. Beni burada bırak. Ondan sonra bana şey dedi. Eğer seni ben burada bırakırsam seni burada mahvederler, öldürürler. Ben de ki senin yaptığın şeyden daha da iyi olur en azından dedim. Arabaya doğru ilerledi. Telefonumu falan ama istemiyorum. Hiçbir şeyimi istemiyorum. Çantam bile orada kalsın. Yeter ki kendi canımı kurtarayım ben buradan. Hani kendi canımın derdine düşmüşüm. Etrafta bir göl vardı. O gölün etrafı da böyle tellerle kaplıydı. Sonrasında
Lan kabus lan bu. Kabus bu ha. Arkadaşlar Allah rızası için bak bir milyonuncu kez falan uyarışımdır herhalde hepinizi. Yaşınız kaç olursa olsun. İster otuz olun, ister kırk olun. Bak bu hiç fark etmez. yirmi beş ol, yirmi ol, ol, bol. Yaşın küçük büyük. Hiç fark etmez. Hiç, hiç, hiç. Hiç. Buluşulmaz güzel kardeşim. Tek niye buluşuyorsun? Tek de buluşmayın. Tek de buluşmayın. Kimseye güvenmeyin ya. Kimseye güvenmeyin. Ay iyice başım ağrıdı. Kötü şey izlemeyelim dedim ya, Allah razı olsun.
ben o tellerin olduğu kısma gittim ama hani karanlıktan teli bile görmüyorum. Hani kendimi oradan atacağım artık onu düşünüyorum. Sonrasında tekrar yanıma geldi. Bu sefer bana bağırmaya başladı. İşte küfür etti falan böyle.
Paşama bak.
Sonrasında onun masayla zaten nevrim döndü böyle.
Paşama bak.
Çünkü gerçekten kalıplı bir şeydi. Hani gücümün yetebileceği birisi değildi. Daha sonrasında bu sefer benim başımı açtı. Ben tabii neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü gerçekten çok kötü bir durum. Sonra zorla arabaya bindirdi. Tabii ben o kadar kendimi yırtıyorum ki ama hani hiç böyle gözüne gelmiyor. Baktı ben hani artık o kadar çok direndim ki bir şey olmasın diye. Bu sefer benimle iyi konuşmaya başladı. İşte ben kötü bir insan değilim.
Aa. İşte tabii. Tabii ki.
Yani işte. Kötü bir insan bunları yapar mı? Hiç. Aa. Aa. Ne kadar iyi bir insan. Ne kadar iyi bir insan. Görüyor musun? Ben çok inandım şu an onun iyi biri olduğuna. Evet, evet. Evet. Kesinlikle çok iyi bir insan. <laughs> Aynen, adam bildiği iş yapmış. Ne alaka ya? Ben bir kötülük yani. Yan yana gelemeyecek iki kelime. O artık iyi birisi yani. Bunu dediği cümleden sonra ben hanımefendinin yerinde olsam bir sakinleşir şeyden. Aa evet, kesinlikle çok iyi.
Beni o kadar heveslendirdin. Ondan sonra bir şeyler yaşamadan seni buradan göndermem falan demeye başladı. Ben de hani dedim ki heveslendirecek bir şey yapmadım.
İyi biri e, tabii.
Git bu şekilde hani e, bu tarz şeylere meraklı olan kızlarla vaktini geçir, benimle değil dedim. Sonra ben çok ağlayınca bu sefer bağırarak dedi ki sen de mi uğradın? Daha bu kadar çok ağlıyorsun. Tabii ben bunu duyunca ayrı bir şaşırdım. Hani beklemediğim bir
Ne? Yani <sighs> bu arada hiç kimse de yani böyle şeyleri istemez. Yani bir kadın da istemez, bir erkek de istemez. Kim buna hevesli olabilir? Yani kim ee, tecavüze uğramak ister? Buna hevesli bir insan olabilir mi yani? Ne dinliyorum şu an? Gerçekten ne dinliyorum? Ne izliyorum? Ne bu? Ne bu böyle? Bu ne? Aptal mıdır ne? Adam da adam da yani inanılmaz bir özgüven var ha herifte.
şeydi açıkçası. Sonra ben dedim ki her ağlayan bu, buna mı uğramış oluyor dedim. Tabii ben konuşamadım ama çok kötüydüm. Sonra artık dedim ki hani ben şimdi bunun zıttına giderim. Ee, o bana sinirlenir dedim. Hani yavaş yavaş konuşmaya başladım. Lütfen işte bak bu buluşmamızda hiçbir şey olmasın. Ben şu an çekiniyorum. Ondan sonra söz veriyorum seninle konuşmaya devam edeceğim dedim. Artık korkudan bir şeyler sayıklamaya başlıyorum. Sonrasında bana dedi ki tamam sakin ol ama benimle konuşmaya devam edeceksin değil mi dedi.
Aa, kral ne demek, olur mu? Bundan sonra yani en yakın şahsım adına konuşayım. Bana böyle davranan bir insanla ne demek konuşmamak mübarek. Aa yani ne demek paşam? Tabii ki de ya. Tabii ki de. Yani ben ben oradan iki A basmadığını şu an çok şaşkınım. De, cennetten bir çiçeksin.
Dedim ki edeceğim dedim. Zaten biliyorsun benim nerede oturduğumu. Her şeyimi biliyorsun şu an dedim.
Kabus mu bu?
Arabadan indi. Bir süre gelmedi ama. Dedim ki herhalde beni bırakıp gitti falan. Sonra tekrar geldi.
Kızım kaç kaç.
Artık o kadar korkmuşum ki. Çünkü şükrediyorum bir yandan. Hani elini böyle koluma değdirecek olsa yapma diyorum. Dokunma bana diyorum. Bana bir şey yapma. Hani o kadar kötü olmuşum ki. Sonrasında seni eve götüreceğim. Sakin ol dedi. Sakinleş dedi ama bir dahaki buluşmamız böyle geçmeyecek. Bu kadar kolay kurtulamayacaksın dedi.
Hele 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 hele. Hele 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 hele. Hele sen bak hele. Hele bak hele. Hala da inanıyor ruh hastası bir sonraki bir buluşma olacağına.
Sonrasında ben korktum tabii. Çünkü diyorum ki hani şu an hala onunla birlikteyim ve beni ya eve götürmezse korkuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Beyaz kazakla öldürmeye gidecek bu arada, eline versin.
Sonra araç ilerlemeye devam etti. Yola bakıyorum ama o kadar bakıyorum ki hani bizim evin yoluna hangi, hangisi gidiyor diye. Sonrasında zaten yakın bir yerde beni indirdi. Ama çok korkmuş bir durumdaydım. Bu sefer hani arabadan inerken de hani böyle tamam seninle konuşacağım falan yapmaya başladım şaka. O gün engelledim her yerden, korktum rahatsız eder diye ki etmedi.
Hı.
Daha sonrasında hattımı falan değiştirmiştim.
Güzelim niye şikayet etmiyorsun?
Polise gitmeyi çok düşündüm ama sonra dedim ki ya bu kadar tecavüzcü insanlar var. Hepsi dışarıda elini kolunu sallaya sallaya rahat rahat geziyorlar. Yani bana kimse inanmaz diye düşünerek korktuğum
İşte en çok yaşanan şey yani. <clears throat> En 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 çok yaşanan olay bu ya. Bir sürü mağdur insan bana inanmazlar. Ben şikayet ederim. Üstüne bir de ben şikayet ettim diye bana daha kötüsünü yapar diye mağdurlar e, susmayı tercih ediyor. En çok susma sebepleri bu. Bir şey yapılmaması. Ki haksız da diyemiyorum, işte en kötü tarafı bu.
için yapamadım. Bu da bana çok büyük bir ders oldu açıkçası.
Sana bir şey sormak istiyorum. Ee, da- daha önceden konuşmaya başladığınız bu iki hafta sürecinde bu şekilde yaklaşımları var mıydı sana?
Tabii.
İşte resmini atar mısın veya açık resim gönderir misin? Değişik şekilde sana böyle bir sarkıntılığı veya amacını belli etmesi var mıydı hiç böyle şeyler?
Hayır, tam tersi hiç yoktu. O kadar inanmıştım ki. Yani hiç hiç yoktu. Yani o kadar normal konuşuyorduk. İleriye dönük konuştuğumuzu söylüyordu. Ama değilmiş işte, yalanmış her şey.
Bizi izleyenler
Aa, oysa ki biliyorsunuz ki Biliyorsunuz ki sosyal medyada bazı insanların bir iddiası var. Biz kadınlar olarak zaten şeyi tercih ediyormuşuz biz. İt tercih ediyormuşuz biz. Biz köpek tercih ediyormuşuz. Biz bize şiddet uygulayanı tercih ediyormuşuz. Tabii, tabii. Biz özellikle bize hakaret edeni tercih ediyormuşuz. Özellikle ve özellikle bize kötü davrananı tercih ediyormuşuz. <laughs> Yani gerçekten Twitter, Twitter inanılmaz bir yer ya. Twitter, Twitter yalnız. Twitter inanılmaz bir yer. Twitter'a göre yani Twitter Bakanlığı çok bambaşka bir yer. Bambaşka bir yer hem de.
Nasıl bir tavsiyede bulunabilirsin?
Ya açıkçası şöyle
Bir de bir de bir de bir de çok özür dilerim bir daha bir de bizim gözünüzden anlamamız gerekiyormuş sizin nasıl bir insan olduğunuzu. Yani mesela atıyorum e, diyelim ki sen işte keman çalıyorsun, güzel müzik dinliyorsun, iyi bir ailen var, iyi yemek yapıyorsun, iyi bir bölümden mezunsun. Sen otomatik yani e, bizim otomatik olarak senin içinde bir kötülük yatıyorsa onu anlamamız gerekiyormuş. Bir bakıştan. Tek bakışta bizim analiz etmemiz gerekiyormuş bunu. Ama her, her zaman söylüyorum, verdiğim bir örnek vardır. Bir arkadaşım, kendisinin annesi babası e, hala daha çok iyi bir mevkideler. Konuşmak istemiyorum <laughs> nerede ne yaptıklarına dair. Kendisi cello çalardı, müthiş kibar bir insandı. İşte böyle ne bileyim ya işte Pelin e, yemek hazırlıyorum işte hadi bütün arkadaşlarını topla gel falan sizlere bir yemek yapayım derdi. Bir arkadaşımla sevgiliydi. E, arkadaşım daha sonrasında başka bir e, şehre gitti, geçiş yaptı. Kız bunu aldattı diye kızı öldürmeye gitmişti. Öldürmeye. Hani bu cello çalan, ailesi müthiş iyi, bize yemekler hazırlayan arkadaş var ya. Öldüreceğim onu diye gitti buradaki otogardan. Kızı ta evlerine kapılarına dayanmak, gece vakti takip etmek. Neler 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 neler. Aa ya ama siz gözünden anlayacaksınız. Yapacak bir şey yok, anlayacağız. <laughs> Hep birlikte anlamak zorundayız bunu lütfen.
söyleyeyim. Gerçekten dışarıda güvenilecek insan kalmamış denilcesine çok az. Yani bence sosyal medyadan tanıştığınız bir insanın kesinlikle ama kesinlikle arabasına binmeyin. Özellikle hani görüşecekseniz bile tanışmış olsanız bile, çünkü sosyal medyada tanışan olan çok insan var, tanışıp evlenenler.
Tabii ki de çok var. Tabii ki de var.
Şöyle söyleyeyim, yani böyle kalabalık ortamlarda görüşün ne bileyim ama kimse benim düştüğüm hataya gerçekten düşmesin. Çünkü çok kötü bir şey ama ben oradan kurtulduğuma çok seviniyorum açıkçası.
İyi ki senin başına bir şey gelmemiş.
Ucuz atlatmışsın.
Çok şükür.
Bir daha da böyle bir şey kesinlikle yapmazsın, eminim yapmayacağından.
Ben sanki bu beyefendiyi bir yerden tanıyorum ya. Bu beyefendi sanki bu beyefendiyi bir yerden tanıyorum.
Aynen öyle.
Bize hikayeni anlattığın için çok teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendine çok iyi bak.
Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Siz de hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya bir şey diyeceğim bu arada. Benim Discord'umda tanışan çoğu insan mesela hani konuşan, eden, sohbet eden insan hep kalk gelde tanıştılar birbirleriyle ya da hep etkinliklerde. Yani şu anda arkadaş olan, görüşen, sevgili olan hiç fark etmez. Hepsi ya kalk geldi bir görüştüler, tanıştılar ya beni bildiğim kadarıyla topluluk hallerinde. Topluluk hallerinde beraber işte ne bileyim bir yemek yemeye falan gittiler. Yani gözünüzün yağını yiyeyim ya. Ya tek başına baş başa buluşmak ne demek? Ne demek? Evet bu arada e, Hazar çok haklısın. O kadar fazla insan özellikle Tinder kullanıyor ki bu dönemde. Yani Tinder'ı çok çok rahat kullanıyoruz hatta. E, baya baya şey olarak e, yani heh, yani niyet ve istek belli oradaki. Oradaki niyet de belli, e, istek de belli. Anladınız mı? Ama yani gözünüzün yağını yiyeyim. Nereden biliyorsunuz evinize gittiğiniz, yeme- yemeğe çıktığınız insanın katil olmadığını? Tanışıyorsanız da gidin kalabalıkta. Bir, bir on on beş kere görüşün kalabalıkta dışarıda. Ondan sonra gidin ne yapıyorsanız yapın. Ne yapıyorsanız yapın ya. Ama şöyle bir görüşün yani. Uzun uzun bir görüşün, bir konuşun. Flörtüm olursa ilk sorum izliyor musun? Olacak o kadar net. Ne? Hani bilmiyorum. Yo bilmiyorum öyle bir şey hiç. Hele hele ilk buluşmada ya. Aa. Kalk gel artı on sekiz, evet doğru.